Merhaba teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, Mart 2022 burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Güneş bu ay 6. evinizi aydınlatacak. Dikkatiniz biraz daha düzenle ilgili konular, organizasyonla ilgili meselelere kayacaktır. Programınızı düzene sokmak, zaman yönetimini iyileştirmek biraz daha sizler adına önemli. Daha çok çalışmak yerine daha akıllıca çalışmak, birim zamanda daha fazla iş çıkarabilmek, bununla ilgili çözüm yolları bulmak biraz daha gündeminizde olacak. Ofiste dikkate değer bir takım olaylar ortaya çıkabilir. Hem kendi işinin sahibi olanlar hem de bir yerde çalışan olarak bulunanlar için aynı şey geçerli. Geçmişle ilgili bir bağlantılı sorun ya da fırsat tekrar gündeminize Mart ayında gelebilir. İş bulmayla ilgili gündeminiz çok sıcak olabilir. İş yerinizde bir takım değişiklikler ya da belirsizlikler varsa, herhangi bir değişiklik çok hoş karşılanmasa bile ilk etapta bir bakacaksınız sonradan sizin çok işinize yaramış olabilir. O yüzden bir takım değişiklikler gerçekleşmeye başlarsa ay başı itibariyle çok ön yargılı olmayın, biraz gözlemleyin derim. Dağınıklığı temizlemek ile ilgili bir alan aynı zamanda. Bu hem evle ilgili bir tema hem de içsel bir tema esasında. Yani kendi iç dünyanızda da bir takım dağınıklıklar, karmaşalar varsa bunları yine temizlemeye, belli bir düzene oturtmaya çalışabilirsiniz. Tabii yine evle ilgili durumlarda da tekrar dağınıklıklar varsa, bir şeylerin organize edilmesi gerekiyorsa aynı durum söz konusu. Yeni bir takım sağlık sorunları ya da geçmişten gelen bir takım sağlık problemleri yeniden ortaya çıkabilir. Buna bir dikkat etmenizi önereceğim. Böyle bir durum olursa kesinlikle doktora gidin. Yani ya ben bunu nasıl olsa önceden de yaşadım, şu şu ilaçları kullanmıştım, yine kullanayım. Hayır, bunu yapmayın ya da hani önemsememezlik gibi bir şey yapmayın. Önemli olabilir, aklınızda olsun. Tabii 6. ev aynı zamanda evcil hayvanları da ifade eder. Bu ay yeni bir ev arkadaşı katılabilir evinize ya da mevcut bir ev hayvanınız varsa, dostunuz varsa onun ilgiye çok fazla ihtiyacı olabilir. Onunla bol bol ilgilenmeniz gerekebilir. Mart 2022 tüm burçlar için eylem zamanı. Kapılar gerçekten tamamen açılıyor artık. Bu geri hareketler de bittiği için yavaş yavaş tutulmalar vesaireler artık geride kalıyor. Kişisel gezegenlerin yani Merkür, Venüs ve Mars'ın aylar sonra gölge dönemleri artık tamamen hani kapanmaya başladığı için planlar yapmak için çok güzel bir dönem, ilerlemek için çok güzel bir dönem tüm burçlar adına. Bu da 3 Mart'tan özellikle 27 Nisan'a kadar da sürecek. Bundan tam anlamıyla da faydalanmanızı öneriyorum. Neler görebiliriz bu dönemde? Hem balık hem kova hem de koç etkileri olacaktır tabii ki. Balık etkileri duygusal bağlantılar, sanatsal çalışmalar, psikoloji, manevi çalışmalar, bilinçaltı, zihinle çalışan her türlü temayla Daha derinlemesine ilgilenmek için bir takım fırsatlar önümüze getirebilir. Kova etkileri güçlü bir sosyal bileşen içerdiği için daha çok sosyalleşebilir, yeni gruplara entegre olabiliriz. Ve Koç enerjileri de yine özellikle 20 Mart'ta artacak. Enerji, canlılık, heyecan, yenilenme ve ileri hareket beraberinde getirecektir. Jüpiter-Uranüs üçgeni özellikle 17-21 Şubat arası çok güçlü idi ve Ocak'tan da Mart ortasına kadar devam edecek tabii ki. Ocak'ta başlamıştı, Mart ortasına kadar devam edecek. Tabii bu geçişin bir takım önemli notları var. Bağımlılıklar, korku ya da diğer psikolojik sorunlar varsa ani ve derin bir şekilde bunlara bir çözüm bulabilirsiniz ya da kesip atabilirsiniz. Hayatınızdan çok kolay insan çıkardığınızı gözlemleyebilirsiniz. Yani artık daha net, daha keskin olabilirsiniz sevgili teraziler. Genel anlamda oldukça olağan, düzenli bir ay esasen sizler için. Şimdi Mars, Venüs ve Satürn'ün birleşimi biraz bir tık çalışanlar için aslında ufak tefek zorluklar ortaya çıkarabilir. Ama Jüpiter'in desteğiyle özellikle öğrenci bir teraziyseniz çalışmalarınız varsa bunlara olan ilginiz artabilir. Aile hayatı biraz gerginleşebilir. Şimdi Satürn, Venüs ve Mars'ın birlikte çalışmaları evdeki çatışmaları şiddetlendirebilir. Satürn romantik ilişkiler için biraz uygun bir dönem hazırlayabilir sizler adına sadece. Aşk arkadaşınızla, aşk hayatınızdaki insanla çatışmalar bu ay sona erebilir. Geliriniz artabilir. Ek olarak bir takım fon yatırımlarınız varsa bunlardan kazanabilirsiniz, alabilirsiniz bir şeyler. Sağlığınız Jüpiter tarafından iyileştirilebilir. Huzur ve coşkunuz biraz daha ön planda olacak. Şimdi kariyer anlamında teraziler için bir tür deneme zamanı esasında. Yani Mars, Venüs ve Satürn'ün etkisi biraz daha bu konuda kariyer anlamında zorlukları artırabilir. Yani böyle bayağı tırmalamanız gerekebilir bir şeyleri. Çalışan bireyler çok çaba göstermek durumunda kalacak. İşle ilgili pek çok beklenmedik sorun ortaya çıkabilir. İş arkadaşlarınızın direnişiyle karşılaşabilirsiniz. Bazı kişiler hakkınızda dedikodu yapabilir. Memursanız ve patronlarınızın emirlerine uymuyorsanız sıkıntı yaşayabilirsiniz. Dikkatsizlikle ilgili problemler sizin o imajınızı, işle ilgili imajınızı zedeleyebilir. Yeni bir iş istiyorsanız da sabırlı olun. Onu da söyleyeyim. Hani çok kafanıza yatan bir şey nadiren karşınıza çıkabilir Mart ayında. Ayrıca kendi işini yöneten bir teraziyseniz yine bir takım zorluklar olabilir. İşinizi büyütmek için çok yine gayretle çalışmanız gerekecektir Mart ayında. İstediğiniz başarıya, hani istediğiniz şekliyle ulaşamazsınız, hayal kırıklığına belki uğrayabilirsiniz. İşinizi büyütmek için iyi bir dönem değil, mevcut işi mevcut şekliyle korumaya çalışın. Bu ay için en azından öyle.
Öncelikli hedefiniz daha önce başladığınız işi güçlendirmek olmalı. Yeni bir şeye başlamak değil, onu ekleyeyim. Mantıksızca bir açgözlük gösterirseniz zararlı çıkan siz olacaksınızdır. Ayın ikinci yarısında koşullar biraz daha iyi ilk yarıya göre. İş fırsatları yavaş yavaş biraz daha böyle artabilir. İş alanınızı önemli ölçüde yine değiştirebilirsiniz. Finans alanında aslında teraziler yıl olarak iyi bir yıldalar finans alanında. Şimdi Jüpiter ve Güneş'in kavuşumu, ilaveten Merkür'ün özellikle ilk haftaki etkisi Mart ayında biraz daha böyle olaylara bütün şekilde bakmak anlamında size yarayacak. Gelir alanında da bu bağlamda hani bakış açınızı da değiştirecek ve geliştireceğiniz için artışlar olabilir. Çalışan kişilerin gelir kaynakları artabilir. Özellikle hükümet için çalışan biriyseniz ve duran bir para varsa, beklediğiniz bir para varsa onu alabilirsiniz. Ama bu süre zarfında siz de yine harcamalarda ölçülü davranmak durumundasınız. İkinci yarısında biraz daha partnerinizin yardımıyla çalışmalarınız ilerleyecek, bir destek göreceğinizi ifade edeyim. Sonuç olarak ay boyu aslında finansal olarak faydalar elde ediyorsunuz. Ama dediğim gibi çok büyük yatırım yapmayın ve işinizi büyütmek için bir adım atmayın, mevcudu koruyun. Zaten rölantide bir ay olacak sizler için. Aşk açısından da yine güzel etkiler var. Özellikle evde böyle bir çatışma ya da ne bileyim birbirinize bir yabancılaşma, uzaklaşma varsa bu sona eriyor. Karşılıklı güven yine artıyor. Özellikle evli çiftler için faydalı bir ay Mart ayı bu bağlamda. Çiftler birbirlerinin duygularını anlamak için ekstra çaba gösterebilecek. Birlikte daha fazla zaman geçirebileceksiniz. Evliler için de aynı şekilde çok güzel etkiler var. Eğer yalnız bir terazi burcuysanız bir takım insanlar karşınıza çıkabilir. Ama ikinci yarıda belki bu biraz daha iyi olabilir sizler için, bir şeyleri değerlendirmek istiyorsanız. Şimdi aile alanında hayat biraz çalkantılı sevgili teraziler. Aile hayatına devam eden çatışmalar iyice can sıkıcı hale gelebilir. Evin üyeleri arasında anlaşmazlıklar artabilir. Önemsiz meselelerden saçma sapan kavgalar çıkabilir. Sizin de anne baba ya da daha büyük akrabalar varsa ve aynı evdeyseniz ya da aynı evde olmasanız bile işte sıklıkla görüşüyorsanız bu kişilerle ilişkiniz bozulabilir. Kendi kardeşlerinizle yine anlamsız tartışmalar var. Ama konuşmalarda biraz daha ölçülü davranmanız önemli bu noktada. Stresi iyi yönetmeniz lazım, yani öyle söyleyeyim. Ayın ikinci yarısındaysa koşullar sizin lehinize doğru dönmeye başlıyor. Bu çatışmalar sona ermeye başlıyor ve huzursuzluk ortamında biraz daha sulh elde edebiliyorsunuz. Evet sevgili teraziler, Mart ayı burç yorumlarımız bu kadar. Nisan'da yine görüşeceğiz. Ama ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğenip kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.